Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avrupa versus Çin yapacağız arkadaşlar. Ve buradaki farklılıkları göstereceğim. Ee, ufak bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlar seçti. Siz de WhatsApp grubuna gelerek birçok ayrıcalığa kavuşabilirsiniz. Birçok ayrıcalıktan kastım nedir? Hemen ufak bir spoiler vereceğim ki anlayın. Şimdi misal veriyorum. Şuradaki binek arkadaşlar daha moderatörlerin bilgisi bile yok ama bizim WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlar daha üç dört gün önceden öğrendiler. Nasıl geleceğini, artık kaç olacağını gibi gibi birçok şey. Ferri'yi de gösterdim hatta. Bunları erkenden öğrenmek isterseniz grubumuza gelebilirsiniz. Sadece yöneticiler yazabiliyor. Bu, bu konuda içiniz rahat olsun. Yani hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Sadece oradan gelen linklere bakmanız yeterli. Gelen fotoğraflara bakmanız yeterlidir. Neyse hemen geçelim. Şimdi e, aga be, bu hesap Avrupa serveri ilk açıldığında açılmış bir hesap ve ışık öncüsü unvanı nadir hesaplardan bir tanesi yani arkadaşlar. Çünkü bu hesap alfa testinden geçmiş. Yani bu hesap alfa oyuncu unvanına sahip arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani özel bir hesap. O yüzden satmak istemedim ve kaldı. Oynamadım da ve kaldı. Yani anısı büyük. O yüzden bu hesap üzerinden yapmak istedim biraz. İlk hesabımız Avrupa'daki. Şimdi öncelikle arkadaşlar karşılaştırma şöyle olacak. Ee, paraya göre aldığınız ödüller. Bunları karşılaştıracağım. Ve hizmet karşılaştıracağız arkadaşlar. Yani fazla uzatmaya gerek yok. İlk önce gizemli marketten başlayacağım. İkisini de gizemli marketine girelim. Şimdi gizemli market burada yenilemesi arkadaşlar elli elmas. Burada yetmiş beş elmas. Onu geçtim. Bak misal veriyorum. Gördüğünüz gibi buradaki şeyler bir tık daha ucuz. Uygun. Şurada bir tık daha, e, burada bir tık daha ucuz, orada bir tık daha pahalı. Şimdi buraya tıklıyoruz. Aynı şekilde buraya tıklıyoruz. Buradaki fiyatlar eşitlenmiş. Aynen buradaki fiyatlar eşit gibi. Bu güncellemeden sonra eşitlendi yüksek ihtimal. Yok, aşağı doğru inince aynen aşağıdaki bazı ürünler bir tık daha uygun. Mesela bu beş yüz, burada yedi yüz elli, üç bin, bin beş yüz, bin, iki bin, elli. Neredesin sen? üç yüz. Yani burada bayağı fark ediyor abi. Neyse, yani buradan kastım nedir? Bu arada Wartune Ultra kendisi, e, mesela bir short yapmıştım ya, short'ta demiştim işte beş tane altın çantasını yüz elliye verecek. Aslında bir tık kazık, kazıklama yönünde gidiyor arkadaşlar. Ama yine serverdeyseniz alabilirsiniz tabii ki, onu söyleyebilirim. Şimdi ikinci bir şeye geçelim. O da ödeme bölümünde. Ödeme bölümleri şöyle. Hemen göstereyim. Ödeme bölümleri de böyle gördüğünüz gibi. Ha buralar, e, birbirlerine benziyor. Çünkü Çin parasıyla Türk parası neredeyse eşitler arkadaşlar. Bir şey olarak, değer olarak.
Ve yani burada az yazdığına bakmayın. Miktarına göre yazmışlar. Yani misal burada da yüz yazsa emin olun şuradaki para kadar eder yani. bir dolar kadar ediyor neredeyse. Onu ben çünkü e, Çin videosu çekerken onu biraz bakmıştım ona. Şimdi buraya geçelim. Şurada fırsat paketlerimiz var. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir, bir tık daha değişik. Yani çoğu şey bir tık daha değişik ama neredeyse aynılar. Yani bunlar da aynı. Asıl değişik şeyler şurada başlıyor. Bakın. Dilek havuzuna girdiğiniz zaman başlıyor. Tabi bunlarda da bilet çek yok ama yani bilet çek yerine arı seti var. Paralı setler var işte arkadaşlar. Şu paralı setler mesela burada daha çok yerini buluyor. Bir de şunu göstermek istiyorum. Mesela şu ejderi bir, bölü, bir video önce galiba nereden baksanız beş bin sekiz yüz elması aldım. Burada dilek havuzundan bedava şekilde, yani bedava dediğim de tabii yani sonuçta para vermiyorsunuz, o anlamda söylüyorum. Burada yok. Ee, burada altın dilek kuponu toplayarak hani şansınıza bağlı şekilde buradan da çıkarabiliyorsunuz. Ve burada bazı paralı binekleri de görebiliyoruz. Ya kutudan çıkıyorlar ya da özellikle o kutuyu satın almanız gereken kutulardan çıkıyorlar arkadaşlar. Bir de altı, bu dişin de buraya geldiğini görebiliyoruz. Bu burada bizde var mı? Yüksek ihtimal bizde yok. Yok, bizde daha yok. Neyse. Onun dışında ee, şöyle bir bakalım. Buralar bu, bu arada bu seksen bir level için bizde de var arkadaşlar. Şimdi burada fiyat performansa giriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şurayı unutmayın abi bak. Şuraya girdiğimizde yani fiyat artışını da zaten görüyorsunuz. Cinsiyet değiştirme kartı ne kadar burada? dokuz yüz doksan dokuz. Burada ne kadar? dokuz yüz doksan sekiz. Çok da bir şey fark etmiyor. Bir elmas fark ediyor. Neyse, o önemli değil. Onun dışında Peri'ye girelim. Herkesin bu ağzından düşürmediği dört eser muhabbeti. Şimdi dört esere bir girelim. Şimdi bu arada Mete de çıkarmış ha. Perileri diziyor adam. dört eser gördüğünüz gibi burada dört eser muhabbeti var. dört eser muhabbetinde ekstrası nedir? Periniz güçlüyse ve takacağınız eser de güçlüyse ekstra güzel bir savaş gücü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın bizde ne kadar takarsak takalım sadece iki tane tek takabileceğimiz için. Yani şunun kadar olamıyoruz kısacası. Şunun kadar olamayız. O yüzden yani Çin sürümü iki tık önümüze gidiyorlar daha doğrusu. Onun dışında e, başka ne vardı? Heh, etkinlikleri karşılaştıracaktık. Etkinlikleri de hemen bir karşılaştıralım. Şimdi etkinliklerde baştan başlayacağız abi. Şimdi burada bir yükleme etkinliği var. Klasik, bu bize de geliyor on bin elmasa kadar. Onun dışında böyle bir tavşan takası gelmiş. Burada bir giriş ödülü var.
Burada da ya bir besleme ödülü vardı. Şu an çevirisini yapmadığım için tam bilmiyorum. Ya burada ufak tefek ödüllerimiz var arkadaşlar. Galiba bu, e, ya şeydi, tek tek arena olabilir arkadaşlar. Bak yani böyle ödüller alıyor biliyorlar Çin'deki insanlar. Takastan da şunları mesela takasta bakın arkadaşlar. Bir dakika, bu bizde olması lazım. Eminim var. Ben çünkü sabah bir tane aldım. Ee, şurada. Bakın on beşe bir veriyor. Burada yirmiye iki veriyor. Abi burada biz çok büyük, çok pis kazıklanıyoruz. Mesela biz iki tane almak istesek şundan otuz vermemiz gerekiyor. Ama Çin'dekiler yirmiye iki tane alabiliyorlar. Yani bu şimdi şey diyeceksiniz ya çok büyük bir fark değil ama çok büyük bir fark abi yani. Elmas yüklemeyen bir insan için çok büyük bir fark. Mesela şu da olması lazım. Ne kadara veriyor? ona on iki veriyor. Bizde ne kadar? ona sekiz veriyor abi yani. <laughs> İki çanta ekstra daha fazla alabiliyorlar bizden. Neyse onu geçelim. Onun dışında ne var? Altın kesesi dörtte. Altın kesesinde bir fark yoktur bence ya. Aynen, altın kesesi dörtte burada da. Bunun dışında bir fark yok. Onun dışında bir özel takasta şu binekler var bizde. Bizde şu otuzluk var. Şu ejder var. Burada hani şeye altın dileği alabildiğiniz bir de şu var. Ama altmışlık yok sanırım. Yok, kırklık var. Burada kırklık var. E, Burada takastaki binekleri zaten ilk başta da göstermiştim. kırk beşlik bu. Ferrir altmışlık. Bu arada Ferrir cidden çok güzel bir binek. Blackjack setinin üstüne yani en güzel giden bineklerden biri budur yani. Bir de e, üç yüz altmışa da seçmeli binek var. otuz beşlik binekler arkadaşlar. Yani burada da onur basımı var. Aynen onur basımı bu. Onur basımı dört. Oha. dört bine beş tane veriyor. Bizde ne kadar veriyor? dört bine iki tane veriyor. Şaka mısın sen? Oğlum, bu aynı şey gibi arkadaşlar. Hani üvey çocuk öz çocuk muhabbeti yaparlarmış gibi yapıyorlar cidden. Bu arada üvey çocuk hani üvey çocuğa daha az verip öz çocuğa çok vermek gibi olmuş. Ha neyse şu anlık yani farklılıklar bu arkadaşlar, yani fazla da bir şey yok yani. Sadece fiyat farkları, bir de ödül farkları. Niye? Çünkü Çin'deki adamlar oyunu daha az oynamaya başladılar. Eskiden beri oynuyorlar ve artık biraz daha e, bol şeyler vermeleri gerekiyor ki oyuncuları kaybetmesinler. O yüzden normal yani. Ha bir gün Avrupa'da olur mu? Ya umarım olur yani. Çünkü biz hak ediyoruz yani. O kadar yükleme yapıyoruz. Neyse video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.